Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda tekrardan beraberiz. Yine eğlenceli bir video olacak. Bugün ne yapacağız? Ee, Nita'mıza yeni bir kostüm, kostüm alacağız. Ee, ve eğleneceğiz tabii ki. Oyun oynayacağız. Kupa kasacağız. Yanımda bugün Ahmet var. Ahmet'le beraber yapacağız bunu. Namı değer baklava. Daha doğrusu kavgacı maymun. Ha, bu arada Ahmet Bey e, geçenlerde otuz bin kupa olmuştu. Bir önceki videomuzda söylemiştik. Kendisini tebrik ediyoruz buradan. Ee, Ahmetciğim, Nita'mıza yeni kostüm alalım. Geçen şeylerde görmüştüm ben. Dükkanda görmüştüm. Ee, güzel de bir teklifi vardı. Hemen onu alalım.
Hayır.
Kaydıralım, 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 kaydıralım.
Haydi. Bu değil. Bu.
Şu.
Bu destansı kostüm.
Bayağı bir
Bayağı güzel bir.
Ahmet Bey'in dediğine göre destans.
Benim hesabımda da var.
Destansı kostümmüş.
Tek kötü yanı efektinin olmaması da o da sıkıntı değil.
Bizim yani bizim kırk tane elmasımız var. Alalım bunu. Nita'mıza yakışır. Şimdi seçtik. Hoppa. Güzel de şeyler açıldı. Bunları aldıktan sonra ne yapıyoruz? Nita'mızın yanına gidiyoruz.
Seviyesini yükseltelim bence Nita'nın.
Evet. Öyle mi? Yükseltelim mi Ahmet seviyesini?
Param var, yükseltelim.
Tamam, olur.
Bas. Bas.
Paramız var şükür yani. Paramız da var. Yükselttik seviyesini dokuzuncu seviyeye çıkardık.
Evet. Şeye bassana, orada artı seviye. Oradan şunu al, ayı pençesi.
Bunu mu?
Hayır bu. Şimdi buradan bak, bunu oku. Bu bence güzeli. Şimdi ayısını yere vurduğunda ayısı yere vuruyor pençesini ve düşmanları sersemletiyor ayısı yakınındaki.
Tamam, alalım. Ayı pençesini de aldık. Ayı pençesi düşmanları sersemletiyormuş. Aldık oyunu. Onu da çıkıyoruz. Seçiyoruz ve oyunumuza başlayacağız. Savaş topu mu oynayacağız Ahmet?
Evet.
Evet. Savaş topunu da oynayalım. Biraz kupa kasalım. Kupamız bu arada üç bin dokuz yüz kırk yedi oldu.
Bu videoda dört bini görürüz bence.
Ee, bence iyi ilerliyoruz ya. Fena değiliz yani. üç bin dokuz yüz kupa, e, bir aylık bir oyuncu için fena değil. O da bir baba için tabii. E, çünkü öyle sürekli oynayamıyoruz. Ben hazırım Ahmet Bey. Sen de hazırsın. Hazırsan başlayalım. Geçen videomuzda şey yapmıştık Ahmet. Ee, daha doğrusu sen yoktun, ben yapmaya çalıştım. E, takipçilerinden biriyle oynayayım istedim. Hiç kimse yoktu. Hiç kimseyle oynayamadım. Ahmet Paşa bile yoktu yani. Düşün.
Ee, zaman biraz.
Oho. Oho. Bayağı bir seri geldi Ahmetciğim. Nita, Nita.
Ben gidiyorum, attım golü.
Ben, ben güzel oynuyorum ha.
Anam atamadım. Attım da geldi.
Harcadım onları Ahmet.
Bak şimdi ayı pençesini bastığında yakındaki düşmanları sersemletiyor. Bu yeşil.
Şey gibi yani. Ee, Frank, Frank gibi.
Frank gibi sersemletiyor. Evet.
Kim aldı? Evet, bayağı iyi. Bot iyi gidiyor. Sans gol atmış Ahmetciğim. Tebrik ediyoruz kendisini buradan. Nita. Nita şuraya bir ayıcığı mı salsan acaba?
Tamam.
Saldım Ahmet. Takılalım. Şurada Keko var. Onu da alalım aşağı. Au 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 au. Şundan kaç kaç kız kaç. Kaç kız.
Ben seni koruyorum yavrum. Ahmet saldır. Şurada bir... Oo! Sans gene gol attı Ahmet. Huhu! Sans'ı tebrik ediyoruz vallahi. Harika oynuyor ha.
Evet.
Bravo.
Sen de çok güzel oynuyorsun. yedi sıfır yap.
Vay anasını. <laughs> Ya yıldız oyuncu olmuşum Ahmet. Yani senin yanında bunları yapmamız. Yani bağışla bizi Ahmet Bey. Hıa! Oynarım Ahmet.
Evet.
Bu sefer güzel oynadım. Gelsin kupalar. üç bin dokuz yüz elli altı. Evet güzel.
Bastım.
Evet.
Yaptım.
Hoppa. Pes de geldi. Şuradan al alalım şeyimizi. Leon'a Leon az kaldı. Onu da alacağız yakında.
Evet.
Oynayalım mı, devam edelim mi?
Evet. Ha?
Bu görevlerden yapalım mı Ahmet? Orada hepsi şey değil, aşamalı değil.
Şimdi Nita ile oynayalım.
Bir, bir dakika tamam, gene Nita ile oynarız. Burada şey var. Mesela e, demin görmüştüm ben burada. Şu mesela. Colt, Bull veya Penny ile diyor.
Ama sen şimdi Nita ile oynuyor musun?
Evet, Nita ile oynayacağım. Hepsi Colt'la mı bunların? Allah Allah. Savaş kazan.
Çoğu Nita yok işte görev.
Jesse, El Primo ve Şerif.
Tabii devam et.
Ha. Barley ile savaş kazan. Anladım. Knockout'ta savaş kazan diyor bak.
Okey.
Savaş topu veya duello modu. Ha, zaten yapıyoruz bunu. Değil mi Ahmet?
Evet.
Tamam. Hadi o zaman hazırım. Teknik de yalnız aktif.
Ben de başlayayım.
Belki gene bir önceki videoda yapmaya çalıştığım şeyi yaparız ha Ahmet.
Neyi?
Alırız takipçilerden birini, oynarız beraber. Sürpriz olur videonun içinde. Söylemeyiz, videoyu izleyince kesin izle deriz. Ya da videoda şeyde söyleriz, şimdi söyleriz, yazarız chatte. Şşt, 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 şşt.
Ama
Lan uzak dur benden.
bak yanında da senin o öbür teklif var. Teklifdeki kostümü.
Ah, vurdu beni lan. Oo, fena vurdu hem de. Kimse kalmadı. Gelmediniz mi daha?
Geldi. Bekle.
Oraya da mayın döşemişler ya.
İyi tuttuk.
Aldık.
Devam devam devam. Hadi hadi hadi.
Bekliyoruz. Şurada bir keko var.
Evet.
Gel gel. Gel. Saldım ayıyı gel. Gel. Gel yavrum gel.
Hatta.
Ha ha! Sigma. Harika. Güzel oynuyoruz. Gelmeyin. Gelmeyin çocuğum. Gelmeyin. Ateş ediyorum çünkü ben. Ben ateş edebiliyorum. Ben artık ateş edebiliyorum.
<laughs>
Artık ateş edebiliyorum. Aha geldiler. Geldiler geldiler geldiler. Şşt, şşt, şşt. Sal, sal, salayıcı. Salayıcı. Ho ho. Harika oynuyoruz Ahmet. Ahmet harika oynuyoruz. Beş tane almışım Ahmet. İyiyim. Hı? Bir daha söyler misin mikrofona karşı?
Bayağı iyisin.
İyiyim değil mi? Bir daha söyle.
<laughs> Bayağı iyi.
Bir daha söyle. Baba çok iyi oynuyorsun de.
Devam.
Hop bir şey çıktı. Süper Ender. Ne çıktı?
Güç puanı.
Güç puanı. Zaten başka bir şey verme bize. Başka bir şey verme yani. Güç, güç puanıyla takılalım hep. Ben hazırım. Bu sefer de alalım Ahmet.
Evet.
Harika oynadık. İnşallah yenilmeyiz. Dur bakalım. Bu seferkiler nasıl? Bar Aa, fena fena değil.
Hadi. Bizim takımımız güzel.
İyiyiz. Oo, ortalık niye öyle orada karıştı? Şşt. Yavrum alacağım seni dedim, adam beni aldı değil mi? Gole geliyor Ahmet. Vallahi gole geliyor Ahmet.
Ama bizim kalede adam var.
Var ama tutabilir mi ki o? Of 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 of. Of yavrum nasıl vurdular sana?
Hayır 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 hayır. Çok kötüyüz. Hayır.
Yakala onu, yakala onu. Yürü be, tut onu.
Hiç. Vur vur baba. Samet ne yapıyorsun? Tamam ben aldım bunu. Gitti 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 gitti.
Kim kaldı?
Size hiç kimse kalmadı. Sen kaleye koş. Çok fena baskı uyguladılar.
Koşuyorum Ahmet. Sal ayıyı yavrum. Aa, ayıyı salamadan gitti be. Bak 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 bak. Top atıyor bir de bak. Oğlum.
Abi bir çok iyi oynuyor ya. Hayır ben iyi oynuyorum da bilmiyorum bir Rico var zaten.
Gel gel gel.
Adam iyi
Ayıcığı da saldım. Saldım Ahmet, yürü.
Ayıcıkla uğraşıyor bu ara. Adam zaten tek atıyor. Bir kere vurunca ayısı sinirleniyor. O sinirlendiğinde işte ay ayısı
Oo Nita nasıl vurdular? Nasıl kıydılar sana Nita? Nita nasıl kıydılar sana? Bizden de kimse kalmadı, onlardan da kimse kalmadı. Yemin ediyorum katliam oldu ya. <laughs>
bir
Çok sessiz bir ortam oldu.
tam sessizliği bozmuyor.
Çok sessiz bir ortamda.
Hallettim adamları.
Aa, kimse yok burada.
Yakın kimse yok.
Ortalık yangın yeri yemin ediyorum ya.
Aldım aldım.
<laughs> Vallahi ortalık yangın yeri. Şşş, gelmeyin lan. Gelmeyin. Git. Anam vurdular beni.
Ben de çok kötü durumdayım. Barley beni kovalıyor.
Oo, o ya o Barley'e ben uyuz oluyorum biliyor musun? Atıyor şişeleri.
Tamam yirmi saniyede tutarsak bence hallederiz. Gol yemeyiz inşallah.
Ya internet yavrum. Aa geliyor adam. Adam topla geliyor. Oğlum nereye geliyorsun sen ya? Sen nereye geliyorsun?
Tamam tamam.
Hem atarım hem alırım. Hem atarım hem alırım. Edepsizlik yapıyorlar. Koskocaman adama bak, en iyi iyileşme diyor. altı tane almış. on tane kim almış? Sen mi aldın? Aa yavrum benim ya. Koçum benim.
Devam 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 devam. Go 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 go.
Devam mı Ahmet? Go go go. beş savaş kazan. Bak görevimizi yerine getirmişiz Ahmet. İyiyiz. Kaç? üç bin dokuz yüz yetmiş yedi. dört bine kadar devam Ahmet. Video kaç dakika olur bilmiyorum ama.
Az kaldı be.
Evet, bence de az kaldı. Hadi bakalım. Bu, ma- bu maçı da alırız. Turdayım Yusuf Bey. Rahatsız etme beni. Abinle fena maç kasıyoruz. Şey, kupa kasıyoruz pardon.
Maç kasıyoruz Yusuf
Ma- Maç kasıyoruz da olur. Niye olmasın?
Maç kasıyoruz. Biraz değişik oluyor. Maç kasıyoruz daha şey.
Bu nereden çıktı lan? Kaç kızım kaç. Nereye gidiyorsun yavrum? Nereye gidiyorsun?
Baba o benim.
Tamam mı? Senin öndekini dedim. Sen aldın ya bir adamı. Shining. Shining Ryan. Ryan gol attı. Güzel oldu. Şşt.
Arada
Alırım Yusuf.
evet, bir şey okuyorsun.
Yusuf. Yusuf fena oynuyorum. Aha geldi. At.
Ya o.
Sal ayıyı.
Ses. Baba tamam, götürmen gerekli sadece. Bak şimdi.
Ben oğlum topun bende olduğunu fark etmedim ki ben. Gel ayıcık.
Neden böyle mavi ise top sendedir.
Gel. Tamam bir dakika. Hoppa. Bak gol için kendimi feda ettim, görüyorsun değil mi Ahmet?
Ama ölmedik.
Ha, ölmeyi göze aldım yani.
Ha.
Onu demek istiyorum Yusuf Bey.
Tabii.
Ölmeyi göze aldım ben. Gol için ölmeyi göze aldım. Daha ne olsun yani.
Artık aşamalı da kasarsın babiş.
Ka- kasarım. Aşamalı da kasarım. Aşamalıyı yayında kasarız belki ha. Ne dersiniz?
Niye? Son tur.
üç bin dokuz yüz seksen dokuz. Baba oyunda dört bin oluyor.
Son tur. Babiş ben de gelirim son tura.
dört bin oluyor.
Beni bekleyin son tura.
Hadi bakalım dondurma da gelsin.
Robot.
Bak Baba Piro mu gelecek?
Baba Piro gel.
Yusuf, Yusuf Bey'in alt hesabı Baba Piro. Baba iki oğluyla yargıda neydi? Ya, maç kazanıyor. Kupa kasıyor.
Yargı da yargı.
Yar, yargı dağıtıyor. Hadi Yusuf Bey, bekliyoruz. Nita'ya bak yavrum benim.
Girin.
Nita'nın bu kostümü çok yakışıyor.
Girin hemen hesabı.
Şirin bir kız oldu. Aynı okula gidiyormuş gibi. Okul kostümü mü bu? İyiyiz.
Yani hemen kupalarda bir tane karakter var.
Aha geldi. Where are you?
Moe Moe.
Hadi bakalım gençler.
Devam.
Alalım.
Şapling. Şapling.
Plik plik diyor baba bu.
Artık YouTube Baba oyunda dört bin kupa. Püf.
Olacak. Daha olmadık. Ben de kaybedeceğim.
Daha, daha dün başladık ya. Şşt, oğlum gelme. Salarım ayıyı bak. Alsanıza şu topu.
Spike bir tane vurdu.
Oo, beni fena indirdiler.
Ben gidiyorum.
Top nerede? Top nerede? Yusuf attı mı? Atamadı ki, kalenin dibinde durdu be.
Ay çok kaldı ya. Aynen öyle. Atıyordum ya.
Aha geldi. Şşş, nereye yavrum? Nereye? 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 Biz buradayız. Biz buradayız. Nereye?
Yusuf
Salalım ayıyı. Şşt şşt.
Yanıma
Hoppa. Sen kim? Alo. Sen kimsin? Benimle uğraşma çocuk. Çocuk, benimle uğraşma. <laughs> Başka kim var?
Nasıl Yusuf?
Hani top nerede?
Burada baba getir getir.
Bana mı attın? Ben gol atmayı sevmiyorum ki oğlum ya. Bana niye veriyor? Şşş.
Hayır.
Sal ayıyı.
Baba. Baba. Baba niye vuruyorsun?
Pardon, pardon, çok özür dilerim. Geldiler, geldiler. Gol atabildik mi? Hayır. Sal.
Ama.
Aa, topun bende olduğunu görmedim ki ben. Ayıcık orada benim. Hadi saldırın çocuklar, gol atın. Baba bir gol attı. Ay topu nasıl? Ya bak olacak iş değil, yemin ediyorum ha. Topu kim verdi lan bana orada?
Ne bekle.
Geldi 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 geldim geldim yavrum geldim, buradayım ben.
Every day Vur baba ulti.
Aldım onu. Saldım ayıcı. Oo, oo. Koçum benim ya. Vallahi yemin ediyorum var ya, ağzını burnunu kırdın Ahmet onun. Atacak mı birisi gol?
Yapın maalesef. Yapın.
Neden?
Çok iyi be. Üç kişi aynı anda
Aha, Spike orada.
kazandık kazandık.
Şşş. Aldık. Aldık mı? Aldık.
Aldık.
Aldık aldık. Evet. İyiyim.
Dört bin.
Bakalım kaç tane aldım? sekiz tane adam indirmişim. Daha ne olsun ya? Al ya, ayıp ya. Vallahi billahi. sekiz tane yani.
Supercell abin sana Oyunculuğu vermemiş.
Vermesin. Ne yapalım?
Ve bu alt hesabımda da her şey full oldu.
Evet, dört bin kupa oluyor.
Güncellemelerle.
Aa, ya olacak iş mi bu?
Aa. Arkadaşlar.
Vallahi olacak iş mi bu? dört bin olacaktım ben.
Oldun oldun.
Oldum ama o çıkmadı.
Olsun olsun.
Olur mu şimdi? Oldu mu bu? Oldu mu? Olmadı tabii. Bu kadar güzel oyunun peşinde orada bir dört bini de görseydik yani. Ne vardı yani? Böyle şıkır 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 gittiğini. Ha, bak dört bin iki olmuşuz. O sahneyi kaçırdık.
Neyse olsun.
Neyse, yapacak bir şey yok. Alalım şuradan.
Leon açmasana aç az
Az kaldı evet.
Time to brawl.
Leon hemen açılsın mı diyor. Hayır. Hayır. Every day I'm shopping. Oynayalım mı bir daha yoksa?
Gerek yok artık, dur.
Burada, burada kim var? Hiç kimse yok.
Bırak, o da savaşı. Neyse. Hadi arkadaşlar.
Hazırım.
Devam edelim.
Ahmet Bey devam edelim dedi.
Bundan sonra video bitsin belki. Sen bilirsin.
Harika oynuyoruz. Güzel oyn- Nita ile güzel oynuyorum gençler.
Bence bitirelim.
Evet, karşı takım da fena değil ha.
Evet.
Ya, o herifi öldüremedik.
Pas
Aldık.
Playtime.
Hadi bakalım Baba Piro. Güzel asist yaptım ama.
Evet evet. Yusuf şey yaptı orada.
Ben boşu boşuna öldüm orada var ya, başka bir yere bakıyordum ben ya. Vallahi boşu boşuna öldüm. O Barley, sarhoş Barley gene orada değil mi? Ben niye buradayım?
Bak çok sinirlendim baba.
Psst. Geçen beni burada birisi trolledi biliyor musun? Wi-Fi işareti koymuş oraya. Ben internet kasıyor zannettim. Meğersem o spreymiş. Vallahi. O topu gezdiren kim ya? Biz niye bunu almıyoruz?
Barley. Abi Barley'ler çok gıcık ya.
Allah Allah arkadaş ya.
Ben sana pas attım.
Ben şurada adam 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 temizliği yapıyorum.
Bana at. Adam
Hadi gençler atın o golü. Artık kolay şey o golü atmak yani. Ne oldu? Atamadılar. Aha attı. <clears throat> Evet.
Oh my.
Bence güzel bir video oldu. dört tane adam indirmişim. Bence gayet iyiydi. Baba oyunda artık oyun oynamayı da öğreniyor yani. Dikkat ederseniz güzel oynuyorum artık diye düşünüyorum. Fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Baba çok kötü oynuyorsun ve fena değil, idare eder gibi. İyiyim yani. Ben kendim beğendim. yedi, yedi tane kazanma serisine ulaştık. Daha ne olsun yani. Adam indiriyoruz, sekiz adam filan.
Bir sana like
Evet, like attılar bana oğullarım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum gençler. Beni, beni şey yapıyorsunuz, şımartıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha çok video çekebilmem için sizin desteğinize tabii ki de ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.